Evet, burası Edirne Selimiye Camii yanındaki tarihi müze. Koca Mimar Sinan'ımızı izliyoruz. Başbakanlık yapmış, aynı ile vakı mübarek sanki canlı. Evet, Selimiye Camii'nin bütün birimlerini, bilgilerini YouTube'a yükledik. Şimdi Mimar Sinan'ın hali, hayatını, eserlerini, seferlerini, savaşlarını, A'dan Z'ye bütün bilgilerini, anılarını, hepsini YouTube'a yükleyeceğiz. Vatandaşlara malumat olacaktır inşallah. Evet, koca Mimar Sinan dört padişah gördü. Yavuz Sultan Selim, Kanuni Sultan Süleyman, II. Sarı Selim, 3. Murat. Bu padişahların devirlerindeki bütün anılarını YouTube'a anlatacağız inşallah. Vatandaşlarımıza malumat olsun. Ayrıca vatandaşlar Edirne Selimiye Müzesi'nde Koca Mimar Sinan'ı mutlaka görsünler, gelsinler. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.